Birisi dedi ki bana, bu kadar Mustafa Kemal'in kötülüklerini anlatıyorsun da hiçbir faydası yok mu? Dedim ki var. Vaktiyle bir adam değirmenciymiş. Herkesin zahiresini çalarmış. Fakat yakında başka değirmen olduğu, olmadığı için bile bile ona zahirelerini götürürlermiş. Şimdiki gibi fırından ekmek alınmıyor. Köylerde, kentlerde buğday götürürler, öğütürler, ekmeklerini kendi yaparlardı. Benim çocukluğumda da öyleydi. Kapımızda koca fırın vardı. Netice bu adam hastalanmış. Öleceği anlaşılınca bir akrabası yaklaşmış ona. Demiş ki akraba, sen galiba vefat edeceksin, vakit yaklaştı. Bu köylü tamamen senin aleyhine konuşacak. Allah aşkına ben de senin akraban dolayısıyla mahcup olacağım, söyleyecek bir şey bulamayacağım. Senin yahu hayatta hiçbir iyiliğin yok mu? Bana anlat da. Onlara karşı seni müdafaa edeyim. Adam demiş ki ya sen ne diyorsun? Benim her kötülüğümün karşısında bir iyilik var. Allah Allah. Ben sende hiçbir iyilik görmedim. Bu nasıl oluyor? Ulan demiş, düşünmüyor musun? Kimin ne kadar zahiresini çaldımsa dönüşte eşeğinin yükünü o kadar hafiflettim. Mustafa Kemal de namazdan, niyazdan, oruçtan, dini mükellefiyattan bir kısım insanları kurtardı. Ama ahirette batırmak mukabilinde.